Sen, gözlerine bir bak. Onlara bak. Siyah, renkli, her biri eşsiz ve her birini ben yarattım. Her şeyi ben yarattım. Evreni ve seni. Ben sana kişiliğini verdim. Ben seni saf yarattım. Karmaşık ve her gün sana yaşam veriyorum. Ben seni seviyorum. Ama bir şey oldu. Sen beni terk ettin. Bana güvenmedin. Günah işledin. Beni kendinden ayırdın. Hala yaşadığın halde yavaşça ölüyorsun. Dolayısıyla başka şeylere bakmaya başladın. Boşluğu doldurmak için. Ama bir türlü olmuyor. Bu sadece daha hızlı ölmeni sağlıyor. Ve gittikçe bizi daha çok ayırıyor. Neyi arıyorsun? Ölmeni istemiyorum. Seni ben yarattım. Ki mahvolmayasın. Beni tanımak için. Bu yüzden sizlerden biri oldum. Narin bir yaratık. Denendim. Fakat hiç günah işlemedim. Seni kurtarmak için geldim. Çok fazla günahım var. Ve bunların bir bedeli var. Birinin ölmesi gerekiyor. Ya sen ya da ben. Bu nedenle ben günahını üstlendim. Senin hayatın yerine kendi hayatımı verdim. Ve öldüm. Senin yerine. Çünkü seni seviyorum. Fakat sonra Ölümden dirildim. Yol, gerçek ve yaşam benim. Ben İsa. Seni mahkum etmeye gelmedim. Seni yaşama getirmeye geldim. Bana güven. Seni bağışlarım. Ve sana sonsuz yaşam veririm. Ben seni seviyorum. Bunun tümünü yaptım. Seninle kişisel bir ilişki istediğim için. Beni izler misin?